Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sürekli farm videoları yapıyoruz. Ondan dolayı ben de birazcık sıkıldım. Bir farklılık olsun istedim. Hem de içerik açısından da bir değişiklik olur diye düşündüm. Old Draki Box'ların fiyatları da bayağı düştü biliyorsunuz. 2.5 GB değerinde Old Draki Box alıp kırdıracağız. Bunu da tabii ki farmdan yaptığım GB'lerle değil. Öyle. Bankamda zaten çok fazla bir para yok. 86.5 M para var. Gerisi işte burada da Old Draki Box'lar var. Fakat bunları karıştırmayacağız. Bunlar benim farmdan yaptığım yani emek diyebiliriz. Ondan dolayı bunlar burada duracak. Bununla çarımızı dizmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi 2.5 GB para var üzerimde. Bunu nakit yatırdık açıkçası. Eğer ki katlayabilirsek o parayı çekeceğiz. Çara kesinlikle dahil etmeyeceğim. Zarar edersek de sağlık olsun diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bakalım. En ucuz Old Draki Box'larımızı toplayalım. Sonra kırdırmaya geçelim. Genellikle 7M 600 KV üzerine koymuşlar. 7621'den şuradan çekeceğiz. Bir 30 tane çekelim. Tamam. 3 adet daha çekelim. Çekemiyoruz. Şöyle 32. Tamam, 32 adet çekebiliyoruz. Üzerinde de 6.5 M gibi nakit bir para kaldı. Şimdi hemen bu box'ları kırdırmaya geçelim. Old Draki box'larımızı kırdırmaya geldik. Şöyle göstereyim. 32 adet var. Umarım güzel droplar alırız. Kırdırmaya başlayalım. Kötü başladık. Bayağı kötü başladık. Shell aldık. Devam edelim. Umarım güzel droplar alırız. Şöyle kırdırmaya devam edelim. Kötü. Şu an bayağı kötü gidiyoruz. Umarım toparlarız. Şöyle maalesef. Deep Scar çok kötü. Shell toplamaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Press Impact.
Şu an çok kötü gidiyoruz gerçekten. 20 adet kaldı. Tam 12 adet kırdırdık. Daha kayda değer herhangi hiçbir şey alamadık. Devam edelim. Belli olmaz. Son kutudan da alabiliriz. Şöyle devam ediyorum. Shell. Shell. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü gidiyor şu an için. Son 14 adet kaldı ve şu anda gerçekten çok kötü gidiyoruz. Başlarken biraz umutluydum diyebilirim. Fakat şu an birazcık umutlar yavaş yavaş tükeniyor diyebilirim. Üzerimiz dolmuş. Ben hemen üzerimi boşaltayım. Tekrardan kaldığımız yerden old box'larımızı kırdırmaya devam ederiz. Üzerindeki shell'leri, çöpleri bankaya attım. Tekrardan geri geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Üzerimde 13 adet old Draki box'ım kaldı. Onları da hemen kırdırmaya devam edelim. Çitin. Hellbreaker aldık. Güzel ama kaç para ediyor? Hemen bir bakmak istiyorum. Pazar SC'mizi Allah'tan aldık. 51M'den koymuşlar. Bayı 46M. Kendim 50M'den satabilirim rahat bir şekilde. Güzel oldu. En azından 50M'ini kurtardık. Geriye kaldı 2 GB'si. Bayağı da kalmış. Şöyle 9 adet bir Draki Box'ımız var. Şuradan bir Jewel düşürürsek harika olur. Umarım devamı gelir. Zararımızı çıkaralım diyelim. Başta amacım parayı katlamaktı fakat şimdi sadece zararı çıkarmakla yetiniyorum diyebilirim. Hemen devam edelim. Kötü. Maalesef çok kötü. Son 4 adet box'ımız kaldı. Bir Jewel istiyorum. Bastım. Maalesef bir şey alamadık.
Bu nedir? Anlamadım. Son bir box'ımız kaldı. Onu da kırdıralım. Bastım. Maalesef shell. Gene zarar ettik. Hiçbir zaman ben kar ettim bilmiyorum. Böyle gem kırdırma, box kırdırma, upgrade bu konularda çok şanssızım. Bir adet Hellbreaker geldi. Onu hemen satalım. 47M'den satacağız. Zaten 50M'den satışı var. 2 GB zarardayız. Bir drop gelseydi güzel olurdu. İyi artıya geçirirdi. Sağlık olsun diyelim. Amacımız zaten güzel bir içerik çıkarmaktı. Bu Old Box'tan da bir kar elde edemedik. Hatta 2 GB gibi bir zarara girdik. Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.